Bugün yalnızız. Selam millet, ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tabii ki de Hive'ın ortasındayız. Evet. Minecraft sunucumda tabii ki de Hive benim değil, şaka yapıyorum. Evet, bugün sizlerle birlikte Bedwars'taki benim güzel oyunculuğumu göreceksiniz. Ben de kendime inanamıyorum fakat öyle. Ne bakıyorsun kardeşim? Bugün yalnızız. Üzücü bir durum maalesef. Hop şöyle yapalım. Sizi seviyorum. Abone olup like attıysanız başlayalım. Evet başladık. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynayacağımızı söylemiştiniz. Söylemiştim. Ben söyledim. Ben duo oynuyorum arkadaşlar ama takım arkadaşınız eğer berbatsa Allah rahmet eylesin. Evet, videodayım diye kötü oynamam tabii ki de. Bakın şimdi parkur yeteneklerimi izleyin. Dün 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 dün. Evet, bugün tekneye geldim. Hey! Çık buradan, çık buradan. Çık, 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 çık. Hey dostum, şu an videoda olduğunun farkında mısın? O bakışlarından farkında olmadığın belli. Ben neden pembe takımdayım? Sandalye çok oynaşıyor. Abi beşe kadar beklemek zorunda mıyım ben? Bu da bana vuruyor. Sevilmiyor. Rusça konuşuyor bunlar. Arkadaşlar ilk önce tabii ki de öyle bir şey yapmıyorsunuz. Ah! Düşüyordum. Oo arkadaşlar ben de böyle düşerim. İzleyin şimdi. Pro olduğumu söylemişti. Arkadaşlar şöyle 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 şöyle. Yetmedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz size geliyorsa ve eşyanız yoksa şöyle dalabilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Yalnız iyi daldım bu arada. Güzel vurdum yani. Derken arkadaşlar bizimkiler savaşıyor. Hop, hop, hop. Hemen alalım kılıcı. Dön dön dön. Savaşa gidiyoruz. Savaşa gidiyoruz. Oy! Gelin lan. Hayırdır oğlum sen? Oy! Ay yazık, sen orada mı saklanıyorsun? Ha, sen orada. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir tane yatak gitti. Party Popper diye bir şey kazandım arkadaşlar. Hesap. Şimdi ben geldim. Ee, Minecraft silinmişti.
Aa! Minecraft silinmişti. Dünyalara baktığımda hiçbiri yoktu. Hesabıma girdim. Hiçbiri yoktu. Yani dinozorların part üçü geleceğini zannetmiyorum. İzleyin işte abi tekrar tekrar. Ne bakıyorsun kardeşim? Ne bakıyorsun surat? Suratı yok bu arada. Hayır bakın. Suratsız demiyorum. Suratı yok. Haklıyım ama. Ya bir çekil git şuradan da kasılak ya. Yani takım arkadaşım aslında iyi ama ben sevmiyorum. Tamamdır. Arkadaşlar ben direkt zümrütleri alan alıp giden bir insan olduğum için diye atlarım. Dört elmasımı alırım. Diye ölerim. Atlarım, zıplarım. Beş zümrütleri kapıp ben giderim. Bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz an kaçmayacaksınız. Saldıracaksınız. Yoksa bu iş böyle olmaz. Oo, birisi var orada. Hadi yirmi, yirmi tane alıp kaçacaksınız arkadaşlar. Hayır yirmi. yirmi demiştim. yirmi dedim. Oh yirmi aldım. Tamam, tamam. Sakin olalım, sakin olalım. yirmi aldım, yirmi aldım. Ben yalancı değilim. Ben asla yalancı değilim. Ana bunların üstünden atlanıyor muydu? Aa düşüyor. Arkadaşlar yükseklik korkumun olduğunu söylemiş miydim? Ay! <coughs> Çok bağırdım. Ez bitches. Elmas kılıç alıyorsunuz. Armor alamıyorsunuz. Yay alamıyorsunuz onda. Millete kılıçla dalacağınız. İlk önce Ender Pearl'den ama ilk önce dur kazma lazım olur. Sen, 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 sen ve sen. Sen, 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 son. Sin, san, çin, çan, çon. Çok güzel. Savaşa gidiyoruz. Savaşa gidiyoruz. Evet arkadaşlar şarkılarımı beğeniyorsanız lütfen yorumlara yazın. Yorumlara şarkı diyen bütün herkesin yorumuna kalp atacağım. Normal klasik YouTuber.
Oha çok azalmış. Dur. Aa sarı. Sarı da bizimki var. Dön dön diri bım bım biri bım bım biri bım. Dön dön diri dön diri bam bim biri bam. Sizi bam bim küt küt bara bam bim bam din. Yalnız o nasıl bir şey yani. Allah Allah arkadan bıçaklandık. Allah. Adam demir set olmuş gidiyor. Arkadaşlar arkadan bıçaklandım. Çok üzgünüm şu an. Ağlayabilirim ya. Ya tıklasana şuna. Uy. Arkadaşlar görmeyin lütfen, buraları izlemeyin. Yalvarırım izlemeyin. Ben aslında öyle bir oyuncu değilim ama şimdi izle. Şov gelecek birazdan. Oy! İşte arkadaşlar böyle bir proyum ben. Cidden proyum bu arada. Ha, orada beni arkadan bıçaklayanı gördüm. O beni arkadan bıçaklamıştı. Şimdi ben de onu bıçaklayacağım. Gel bakayım buraya. Gel buraya kırmızı şortlu. Mavi ama o. Gel bakayım, sen benim eşyalarımı aldın. Ben de seni alacağım. Hop. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Heh. Gel. Allah Allah dur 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 dur. Hop hop kaçtım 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 kaçtım. Hop bay bay. Tamam tamam geliyor mu? Geliyor geliyor geliyor. Hop hop hop. Tat tat tat. Oy adamsın benimki. Abi biz işte böyle bir takımız. Derken sarı takımla bir ve bir kaldık. Oğlum çok hızlı gittik. Bayağı hızlı gittik. Bayağı hızlı gittik. Şu yedi elması alalım. sekiz oldu. on yedi elmasım var. on yedi elmasım var. Daha çok lazım. Bir sürü lazım. yüz bin nane. Dürbüne lazım. Hayır. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne yapacağız? Allah sarı takım orada. Sarı takımlardan birisi orada. Sarı takımlardan birisi. Ya, niye sessiz konuşuyorum lan? Tamam koş koş sarı takıma, sarı takıma, sarı takıma, sarı takıma. Dün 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 dün. Aa sarı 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 sarı.
Ölürsem her şey biter. Ölmedim. Ölmedim. Ölmedim, ölmedim. Merhaba kankaşkom. Hemen onlar gelmeden, hemen onlar gelmeden demir set olmam gerek. Demir set olmam gerek. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Bayağı bir hazırım ben. Tamam. Okey. Sakin oluyorum. Sakin. Uf, tamam. Aha kırmış bizimki. Tamam. Şimdi onlarla <gasps> uğraşma vakti. Aa, ne yapıyorum ben? Tamam, mor takım orası bizim yani. Aa, bakın pro olmasaydım sona kalmazdım. Ama proymuş. Anladın? Evet arkadaşlar, korkusuzca gideceksiniz düşmanınızın üstüne. Bir tane Ender Pearl atarak. O orada. Orada, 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 orada. Dur da şuna bu ne ne ne. Tam bir şeye bakıyor, bir şeye bakıyor, bir şeye bakıyor. Hop. İşte arkadaşlar, ajan olmayı öğrenmezseniz bu oyun sizin için çok zorlayıcı olur. Böyle sinsi sinsi düşmanınızı takip edeceksiniz. Takip, takip etmeye devam edeceksiniz. Düşmanınıza gözükmeyeceksiniz. Düşmanınız da gidecek. Oradaki düşmana da görünmeyeceksiniz. Koş, koş, koş. Şimdi arkadaşlar koşacaksınız. Koş, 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 koş. Arkadaşlar koşup onu arkasından iteceğiz. Gel. Hop. Ya nasıl? Yes! Arkadaşlar işte böyle. Sessizce gel gel, nereye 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 nereye? Arkadaşlar hayır hayır hayır, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kaç dakika olmuş ya? Göremiyorum da. Ya ikinci olmuşuz be, iyi ama. Ulan ya Ender Pearl attım ve düştüm ya. on bir dakika güzel, tamam. Arkadaşlar bir tur daha oynayalım. Zıplayalım zıplayalım. Arkadaşlar benim level üç olduğuma bakmayın, size söylemiştim. Minecraft silindi, bütün her şey sıfırlandı ya. Mod paketleri de gitti zaten. Mod paketlerinden dinozorlar gittiği için çekemiyorum ben dinozorları. Ama tekrar yükleyeceğim.
Öf ya, kötü oldu ya. Kötü ya. Golü golü golü. Arkadaşlar bu, bu videoda bir sürü kişi videoya çıkmış olabilir. Eğer sen de benim videoma şanslı bir şekilde çıkmak istiyorsan like atıp abone olmayı unutma. Bu videoyu editlemek uzun sürüyor çünkü uzun E U Z U N sürüyor. Ne dedim ben az önce? Yorumlara yazın. Yani şarkı, yaz, şarkı yazarsanız videomuza kalp at ıç c. Tamamdır. I will go diamonds. Ben elmaslara gidiyorum dedi. Gri takımdan birisi. Allah ya arkadaşlar vallahi yemin billahi iyi oynuyorum. Bakın lütfen ben beni ezmeyin yorumlarda. Vallahi ben iyi oynuyorum. İzle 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 izle. Hop. Hop. Tak ana. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ya öf, Diamonds dedi ya, git şuraya git. Elenenler var. Hop hop. Tamamdır. Arkadaşlar süper ikiliyi aldığımıza göre devam edebiliriz. Arkadaşlar bizim hedefimiz bu arkadaşlar olacak ilk önce. Daha kendilerinden haberdar olmayan bu arkadaşları şöyle bir sürpriz bekliyor. Yes! Oy! Çok iyi be. Oha! Bizimki bayağı genişlettirdi bunu. Ay çok güzel yaptım bu arada. Emirhan C T N. <laughs> Allah'ım ya. Çocuk ismini Emirhan C T N koymuş. Herkesin sevdiği bir YouTuber vardır oğlum. Bunu asla unutma. Siz de beni seviyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bak, bunlar böyle bir yol açtı kırmızıya doğru. Bu kırmızılar da bize şuradan <laughs> yol açtı. Yani bildiğin yeşillere kıyak geçtiler. Pardon. Evet hmm, dur dur dur. Sarı. Sarılarla bir işimiz vardı. O ne? Pardon. Abi adamı diamond zannettim ya. Arkadaşlar ajan olacaksınız böyle. İzle.
Oo, İnşallah beni görmemiştir. Tamam. Hepsi gidince kazma almayı planlıyorum. Sakın. O beni gör, beni gördü. Beni gördü. Beni gördü. Beni gördü. Beni gördü. Beni gördü. Hop hop. Muhteşem P V P'lerim sayesinde. Hop öl. Ee, hop hayır hayır alamadım. Onu da alamadım. Onu da alamadım. Onu da alamadım. Hayır. Hayır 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 hayır. Abi ama ya seti olmasa alırdım ben onu ya. Seti vardı ya. Oo bir saniye, demir set, demir set, demir set. Şak. Şak, şak. Şak. Tamam şimdi kim kime eziyormuş bakalım. Ha sen buraya mı geliyorsun? Ay babası yesin seni, gel. Gel gel. Gel gel canım benim, gel gel. Gel, ne korkuyorsun? Ay yazık. Şu an hayattan nefret ediyorum. Abi az önce rezil oldum. Az önce rezil oldum. O iğrenç adam yüzünden rezil oldum. Şimdi ben seni rezil edeceğim küçük şey. Nerede? E abi buranın yok. Yusuf T şakası mı yapıyorsunuz lan bana? Merhabalar. Ha gel gel, ben seninle bir işim vardı, gel. O vuramıyor lan daha. Ne biçim P V P'niz var oğlum? kırk beş. Vay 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 vay. Merhaba, ben de sizdenim, bak turuncuyun taşıyorum. O merhabalar. Gel gel. P V P'in var sanki, gel izle. Hop. Oh. Abi ama iki kişi de yani. Öl. Hadi. Ya ağlayacağım, çok zor. Oğlum ikinizi de öldürürüm. Oyundan çıkana kadar ikinizi de öldürürüm. İkinizi de oyundan çıkana kadar öldürürüm. Hadi. Abi hadi ama. Çok az kaldı. Çok zorlayıcısınız ya. Yes. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Hop öl öl öl. Ya öl artık. Öl öl. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Allah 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 Allah. Yorucuydu var ya, çok yoruldu, yordular beni yani. Ne oluyor yeşilde?
Kahretsin. Ya biz base'e cidden bir şey koymadık mı ya? Oh hayır. Yes! Uf, kafayı yiyeceğim ya. Hadi tamam tamam tamam. Abi sakin olalım. Cidden yoruyorlar adamı cidden. Bende hiç zümrüt yok yani. Aa geliyor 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 geliyor, beni öldürmeye geliyor bu adam. Bu adam bana kafayı takmış. Hop dur hop hop hop, şöyle şekil şekil hareketler. Gel. Tamam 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 dur dur dur. Sayonara ezik. <laughs> Ne diyorum arkadaşlar? Uyumdan çık. Bir videonun daha sonuna geldik. Evet, e, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oyunculuğumu gördünüz arkadaşlar. Hep dalga geçip hep öldüm. Evet arkadaşlar. E, videomu like, at, like atıp abone olduysanız teşekkür ederim. Benim videom da böyleydi. Sağ olun. Bay bay. Lan dur, Minecraft'ı kapat.